Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Akıllı çay bardağı.
Konuşan akıllı çay bardağı oynayacağız. Bir web sitesinde bulduğumuz bir oyun. Bakalım ee, neler soracak bize. Oyuna başla dedik.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Evet. Hadi canım.
Tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam.
Duydun mu?
Hadi başlayalım.
Ne güzel konuşuyor değil mi? Herkesin bildiği bir şey diyor. Aklımızdan bir nesne tutalım.
Şimdi...
Hadi ne yapalım biliyor musun? Kendini tutalım mı? Çay bardağı olsun.
Aa, evet.
Hadi bakalım. Bu arada süper beğeni bekliyoruz sizden.
Dur.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Başla.
Başla bakalım. Hareket eder mi?
Hareket eder mi bu şey?
Hareket eder mi? Etmez değil mi bence? Koyduğun yerde duruyor.
Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım bir düşün.
Ortalama bir mut...
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu?
Evet.
Bu şey?
Evet bulunur.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Sen bana bir yerden tanıdık ki bizi tanıdı.
Bir şey yiyilip içilen bir şey mi? Evet.
Vallahi senin...
Evet.
Tarla ya da ağaçta mı yetişir?
Hayır.
Hayır.
Ha tamam.
Su ile yıkanır mı?
Su ile yıkanır mı?
Evet.
Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Ama dur bir arada o da konuşsun oğlum, bir nefes alsın. Kapağı var mı bunun? Aa, kelebek geldi. What? <laughs> Üflüyor, kelebeği üflüyor. Kapağı var mıdır? Hayır. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey?
Hayır.
Hayır. Ee, bu şeyin deliği var mıdır?
Bu şeyin deliği var mıdır? Evet, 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 evet.
Var mıdır? Tamam.
İşte.
Evet tamam doğrusu. Camdan yapılmış herhangi... Evet camdan yapılmış değil mi?
Evet.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Dur bakalım da.
Den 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 den.
Daha ne ara bildi?
Heyecan müziği yaptım.
Evet diyelim. Bu şeyi kullanırken elinde tutmak gerekir mi?
Evet.
Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Yuvarlak mı oluyor aslında o? Evet yuvarlak diyelim.
Ya şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilirsen helal olsun. Bardak! Bildi. Ya çay bardağı olarak bilmedi ama bardak. Ama bak gördün mü, akıllı çay bardağı fincan diyor. Alternatif. Vay, kendini bildin. Tuttuğun kelimeye tıklar mısın lütfen? Bence akıllı çay bardağı.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım varım. Tekrar oyna diyelim.
Varım, varım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Dur.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda
Sen bir şey tut bakalım. Ama
Ben.
biliyorum.
bilindik yani birazcık böyle bilinecek bir şey.
Ama bak, tuttuğun kelime
Ha.
Hmm.
herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Herkesin bildiği bir şey.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ee, komik de bir şey olsun. Ne olsun?
Tamam? Hadi başlayalım.
Hmm. El feneri.
El feneri. Peki el feneri. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Bence oynayabilirsin.
Emin değilim.
Emin değil misin? Tamam, emin değilim. Peki. Ee, ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Ortalama bir...
Hayır bence.
Hayır.
Dur bakayım.
Bu arada süper beğeni bekliyoruz sizden.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu
Bu da her şeyi
Ha tamam
şey?
mikrodalga fırının içine atmaya çalışıyor.
tamam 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 yaklaştım.
Büyüklük olarak evet bence.
Hmm, evet.
Ee, kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Bence katlanamaz.
Hayır. Cebinde taşı, taşıyabilir misin bu şeyi?
Bence evet.
Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Evet, genellikle yuvarlak diyebiliriz.
Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Ee, evet diyebiliriz ya. Eskileri öyleydi.
Bildim galiba.
Eskileri öyleydi.
Dem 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 dem.
Bilmiş mi? Şaka mı bu? Evet de bakayım.
Evet.
Camdan yapılmış yer.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı?
Evet. Değil mi? Ön taraf, ön tarafı camdan.
Evet.
Giyilebilir mi? Vücuda takılabilir mi? Şimdi ay işte bunlar. Emin değilim de bakayım oğlum.
Kafaya takılabiliyor.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ee, biz sesegel, sesegel akıllı bardak. Evet ya, kafaya takılabiliyor ama el feneri kafaya takılmıyor. Emin değilim diyelim. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet.
Evet.
Ses çıkarmak ya da müzik...
Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek olabilir.
Hayır.
Hayır. Duvara ya da ta tavana asılabilir mi bu şey?
Duvara ya da asılabilir mi? Bence hayır. Çünkü el feneri.
Dur bakayım.
Emin değilim.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Ya çok zor bir şey sorduk el feneri.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ee, ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Bence bulunabilir. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet.
Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Eğer bunu bilirse bu kadar sorudan yine helal olsun. Ama bu sefer bilemeyecek bence. Bilemeyecek. Bilemeyecek. Kol saati. <laughs> Ama zordu. Evet, bilemedi.
Bilemedin.
Zordu ama ya. Bilemedin. Tuttuğun nesne neydi?
El feneri.
El feneri. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Aa.
Ne kadar zor sordun ya.
Evet ya, çok zordu.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl
Dur bir,
<laughs>
edebiliyorsun?
dur bir.
Şey, bana bir şans daha versene.
Tamam, bir şans daha.
Bak bu sefer bileceğim.
Hadi bakalım.
Gerçi şimdi
Tekrar oyna dedik.
Dur bir, aklıma bir tane geldi.
sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu
Ne geldi?
Biz.
yirmi soruda biliyorum.
Biz mi? Ama biz nesne değiliz.
Ama bak, tek kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Yani böyle her yerde bulunabilecek nesne olması lazım. İşte pil, telefon, ne bileyim.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ama neden illa nesne?
Tamam. Hadi başlayalım.
O nesneleri tanıyor çünkü oğlum, öyle bir şey. Pekala, ben tutuyorum bir tane futbol topu.
Ben yazıyorum.
Hareket eder mi bu şey? Evet. Evet oğlum. Futbol topu.
Ama ama kendi kendine hareket etmez.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor
Ortalama mutfakta bulunabilir mi? Hayır.
Hayır.
ha.
Bak senin kafa bir enteresan çalışıyor dedi. Duydun mu? Duymuyorsun tabii. Taksana kulaklığını. Otur bir de kameradan çıkıyorsun. Otur çabuk, kameradan çıkıyorsun.
Duyuyorum. Duyuyorum.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içinde sığar mı şey? Hayır. Hızlı. Genellikle dört köşesi var mıdır? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Ee, hızlandırılmış tur. Birine hediye olarak verilebilir mi? Verilebilir. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Duvara ya da hayır. Ee, ortalama bir mahalle marketinde ya da manavından satın alınabilecek bir şey bu. Bu aslında bence alınabilir. Futbol topu. Bu genellikle şey sapı var mıdır? Hayır, görüyorsun ne kadar hızlı konuşuyorum ben şu anda. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır diyorum. Ve camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Hayır diyorum. Uzun ince bir şey mi bu? Hayır diyorum. Kırıl, kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine ha, sokulabilir mi? Hayır diyorum. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Evet diyorum. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır diyorum. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tu- tuvalette bulunur mu? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil şekli değişir mi? Ha, esnek o. Şekerler geldi, konuşan şekerler. <laughs> Minyonslar gibi. Esnek ya da yumuşak ama dur emin değilim diyelim buna. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Hayır. Su ile yıkanır mı? Evet. Genellikle beyaz renkli mi? Toplar.
Evet.
Evet diyebiliriz. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum
Bilemeyecek. İmkan yok. Çok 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 zor
Evet.
ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
sorduk yine.
Ne?
Ne? O kadar soruyla nasıl bildi? Yaklaşamamıştı bile sanki, değil mi oğlum? Bak alternatif cevaplar balonla futbol topu. Vallahi akıllı bu bardak ya. Nesneleri bilebiliyor.
Bildim de. Bildim, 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 bildim.
Aynen bildin. Helal olsun sana, futbol topuydu.
Bildim bildim yaşasın.
Bildin bildin, yaşasın aynen.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Yeee. Alkışla oğlum, bir de güzel otur.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Hadi. Varım son bir oyunda.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Bu sefer bu sefer ee,
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
bak bu sefer ne olsun biliyor musun oğlum?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Davul.
Davul mu? Bu sefer bence gitar olsun.
Gitar.
Konuşan çay bardağı, konuşan çay bardağı, aman da ne akıllı.
Başlayayım mı?
<laughs> Bakalım gitarı bilebilecek mi? Genellikle siyah renkli midir? Ee, evet diyebiliriz aslında. Yani genelde koyu oluyor renkleri, bakma. Ya emin değilim diyebilirsin.
Emin değilim.
Gitar, müzik aleti bilecek mi? Ama oturursan sevineceğim babam.
Ortalama...
Otur, otur babam otur.
Hayır.
Hayır, mutfakta bulunmaz.
Büyüklük olarak bir... Ama bunu hiç...
Hayır, mik mikroda...
Ama her şey mikrodalga içinde...
Ama öyle hesaplıyor büyüklüğünü, anladın mı? Hayır diyelim. Ha, şekerler geldi yine.
Ha.
Hayır dedik.
Bu şeyin içinde bir şey konulur mu?
Hayır.
Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Ee, bu şeyi... Evet.
Evet. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Bizi dinliyor mu acaba bu ya?
Evet.
Ben şüphelenmeye başladım. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya sen bana bir yerden
Hayır.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Aa, emin değilim bence.
Emin değilim.
Tam yuvarlak değil.
Duvara ya da tavana asılır mı bu şey?
Ya asılır desem asılabilir ama emin değilim, emin değilim,
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Emin değilim.
emin değilim.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey?
Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Beyaz değildir, hayır.
Hayır.
Ortalama bir yatak odasında hayır.
Ama bir...
Yatak odasında bulunmaz.
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Ortalama bir oturma odasında. Ee, bence hayır. Herkesin evinde yoktur yani o gitar.
Emin değilim.
Emin değilim de peki. Yeni kelebek geldi.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey midir bu?
Evet.
Evet.
Ee, hayır de bence.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Emin değilim.
<laughs> Basacağın zaman beni uyudu uyudu.
Bastı mı?
Yok basmadık da.
Ha, basmadım mı?
Hayır bence sivri ucu yok. Uyudu oğlum uyudu. Hayır de.
<laughs> Hayır.
Uyan. Ortalama bir mahalle marketinden hayır.
Bir merkezinde ya da manav. Hayır.
Manavdan marketten alınmaz. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Düğmesi var mı bu şeyin? Şimdi bir dakika düğmesi ya.
Hayır, yok yok.
Ama üstlerinde bazen elektronik olanların oluyor.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama
Emin
Ee, emin
neyse konuyu
değilim.
değilim de.
dağıtmayalım.
Çalışma masasında bul...
Çalışma mı? Hayır.
Hayır. Aa, olurdu ya da. Olabilirdi.
Masanın üstünde olmaz oğlum o.
Ha, masanın üstü.
Vallahi senin kafada bir
Ortalama banyo ya da tuvalette.
Hayır.
enteresan çalışıyor ha.
Tuvalette var mıdır? Bence evet, tuvalette vardır belki.
Bilemedim gitti.
Hayır, hayır.
Aha, tamam hayır. Cebinde taşıyabilir misin?
Hayır.
<laughs> Hayır. Uzun ince bir şey mi bu? Ee, hayır.
Ee...
Ha tamam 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 tamam.
Evet, evet.
Hayır. Genellikle dört köşesi var mı?
Nasıl? Uzun bu.
Hayır.
Bu uzun, bu uzun.
Uzun ince değil oğlum ama. Pil ya da elektrikle mi çalışır? Emin değilim. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Genellikle kapağı var mıdır?
Hayır.
Hayır.
Camdan yapılmış.
Camdan yapılmış herhangi bir şey var mıdır?
Hayır.
Hayır. Ses çıkarmak ya da...
Yes.
Evet. Yine hediye olarak...
Birine hediye olarak verilecek bir şey mi?
Evet.
Evet. Bu şeyin deliği var mı?
Bu şeyin dili var mı?
Evet.
Evet.
Yuvarlak deliği var.
Evet.
Temizlik...
Temizlik ya yap...
<laughs> Gitarla temizlik yaptığını düşünsene. Gitarla böyle elektrikini
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor.
Çirik çirik çirik.
<laughs>
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Cevabı.
What? No! No! <laughs> Oyuncak, oyuncak tabanca.
Ve bir de mikrofon. <laughs>
Hayır.
Bilemedin, bilemedin, bilemedin.
Gitardı. Bilemedin.
Ben yazacağım, ben yazacağım, ben.
Bilemedin. Tamam sen yaz. Ya gitarı bilemedi.
I, A, R.
Biz mi acaba yanlış yönlendirdik? Gönder diyelim. Evet. Bakalım eldiveni bilecek mi? Tak eldiveni sen.
Benim aklıma geldi.
Evet. Hareket eder mi bu şey? Yani hareket eder mi derken kendi kendine hareket etmez.
Ee,
Hayır.
ben cevaplayacağım.
Ondan sonra ortalama mutfakta bulunabilir mi?
Ben cevaplayacağım çünkü benim aklıma geldi.
Hayır. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Giyilebilir mi? Vücuda takılabilir mi? Sen söyle işte, sen söyle.
Ee, gelebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi?
Sen düşün düşün. Otur, otur.
Evet.
Ha.
Otur otur sen bir düşün.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Hayır. Hayır.
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ha, şimdi bence hayır. Yani elimizi...
Emin değilim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır ama oğlum içine bir şey koyulur mu derken hani ekstra bir şey koyulur mu?
Dur bakayım, düşüneyim.
Su falan koyulur mu anlamında soruyor herhalde.
Ha.
Bence hayır.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Genellikle çift olarak. Genellikle çift olarak.
Yani iki tane mi bulunuyor?
Evet.
Evet. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu?
Genellikle soğuk havalarda görülen. Evet. Evet.
Cebi var mı bu şeyin?
Hayır.
Yok.
Vücudun bir parçası mı bu şey? Vücudun bir parçası mı?
Hayır.
Hayır. Birine hediye olur, olur mu?
Evet.
Evet. Yatak odasında olur mu?
Hayır.
Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Hayır.
Hayır.
Uzun ince bir şey mi bu? Hayır.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum,
Bilemeyecek.
Bilemeyecek, bilemeyecek.
özümsüyorum ve bak
Bilemeyecek çünkü
<laughs> İmkansız.
bakalım doğru bilmiş miyim?
yaklaşamadı bile. Gene bilemedi.
Bilirsin.
Çorap! <laughs> Çorap da giyilir ama eldiveni bilemedi. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Gerçekten eğlenceliydi. Akıllı çay bardağını oynadık. Bir arada akınatör falan oynarız. O da böyle bizi tanıyacak mı bakalım. Süper beğeni gelirse onu da oynayalım.
Eldiven birleşik mi bir de?
Sizi çok çok sevdiğimizi unutmayın, olur mu? Eldiven birleşik. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Sesegel Çocuk kanalımız da bu arada yakında üç milyon abone olacak. Abone olmayı sakın unutmayın.
Evet.
Sizi çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
O hala konuşuyor orada ya. Fışık.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Kalın, kalın.
<laughs>
Gitmeyin, burada kalın. <laughs> Dur oğlum, düşeceğim.